Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Bugün e, Türkiye ile ilgili bir gündem yapmak istemiyorum. Çünkü gerçekten Kazakistan patlıyor. Ya birbirine giriyor Kazakistan. Diyeceksiniz ki kel alaka, alakası yok ama bence önemli gelişmeler var Kazakistan'da. Hele hele bölge için önemli. Şimdi Kazakistan dediğimiz zaman aklımıza, yani dünya ya anlattığınız zaman Kazakistan diye anlattığınız zaman dünya iki şeyden dolayı Kazakistan'ı tanıyor. Bir tanesi Rusya'nın bütün uzay uçakları Kazakistan'dan kalkıyor. Yani uzay istasyonu orada resmen. İkincisi Borat.
I like you. I like sex. It's nice.
Şimdi Kazakistan'ı otuz yıl boyunca e, Nursultan Nazarbayev e, yönetti. Genelde seçimleri yüzde doksan dokuz, yüzde doksan dokuz nokta dokuz gibi rakamlarla kazanarak. iki bin on dokuz yılında Tokayev Cumhurbaşkanı oldu. yüzde doksan dokuz bir oranla, oyla kazandı. Ha evet, e, sıkıntı oldu mu? Oldu biraz. Çünkü herkes dedi ki ya nasıl yüzde doksan dokuz oyla alınır, ama oluyor. Bu gibi ülkelerde bazen oluyor. O kadar büyük bir ülke de değil. Yani on dokuz milyonluk bir ülke günün sonunda. Ama Kazakistan bizim dostumuz. Değil mi? Yani öyle. Hükümet bu yıl L P G fiyatlarını yüzde elli zam yapmaya karar verdi. Yani sıfır nokta on bir dolar. Yani neye tekabül ediyor? bir T L aşağı yukarı bir nokta dört T L'ye tekabül ediyor litresi. bir nokta beş hatta litresi bir nokta beşe tekabül ediyor L P G'yi. Olaylar anında patladı. Hemen panik halinde e, Cumhurbaşkanı Tokayev dedi ki tamam dedi, ben hemen zamları indiriyorum dedi. Unutun zam, zammam yok dedi. Çünkü unutmayın, günün sonunda petrol fışkırıyor bu ülkeden. Yani tabii ülkede büyük sıkıntılardan bir tanesi yolsuzluk, e, belirli e, insanların aşırı bir şekilde zenginleşmesi, fakirlik ve de tabii ki büyük bir mutsuzluk var ülkede. Tokayev baktı ki sıkıntı oldu, hemen zamları geri çekti. Ama yetmedi. Gene devam etti protestolar. İkinci gece daha da yoğunlaştı. Üçüncü güne geldik. Bu sefer de hükümet istifa etti. Dedi ki tamam merak etmeyin, <laughs> başbakan yaptı. Nasıl yapar böyle bir şey benden habersiz gibi bir şekilde bütün hükümeti de istifa etti. Gene yetmedi. Bu sefer iş ciddiye bindi. Çünkü Protestocular havalimanını da işgal etti. Ha şu an yorumlar, şu an bazı haberler gelmeye başladı. Polis ve asker e, havaalanını boşalttığını, yeniden güvenlik altına aldıklarını söylüyorlar. Ancak bugün çıkan haberlerde de Türk Hava Yolları'nın genel müdürü orada maalesef mahsur kaldığına dair haberler geliyor. Hatta Cüneyt'in programında bile böyle şey yapıldı. Bundan anlatıldı. Şimdi durum öyle o kadar büyüdü ki e, Tokayev Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü C S T O'dan yardım istedi. Şimdi C S T O'nun içerisinde kimler var? Ruslar var, e, Gürcistan var. Bütün o bölgeyi bir nevi e, NATO'su diyelim. Siz öyle anlayın. Ya da Birleşmiş Milletleri gibi. Yardım edin, yardım edin, yardım edin diye. Çünkü kontrolden çıktı Kazakistan şu an. Ölü sayısı sivil tarafında, yani protestolar tarafında tam belli değil. Ama son aldığım rakamlara göre on iki güvenlik görevlisi öldürüldüğünü, on, yüz elli üç tane askerin yaralandığına dair haberler çıkıyor. Şimdi bu değişik değişik haber yerlerinden çıkıyor bunlar. Hepsini, hiçbir tanesini şey yapamıyoruz. Yani e, kesinleştiremiyorum maalesef. Çünkü dakikada bir böyle yeni bir haber çıkıyor şeyle ilgili. Hatta hatta şimdi Sabah gazetesi de bugün, şimdi demin bir haber geçti. Kazakistan'da neler oluyor diye. Orada da ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki Rusya, biz yardım ederiz size. Ancak bizim de bazı şartlarımız var. Onların arasında işte Rusçayı ana dil yapın. Yok Kırım'daki şeyimizi tanıyın. Ondan sonra e, para verin, destek verin, yemek verin işte falan filan gibi böyle bir uzun bir liste vermiş tabii. Kazakistan'da Sabah gazetesine göre şok olmuş. Ne şok olacaksın? Tabii ki adam <laughs> yardım istiyorsan, yani yardım istiyorsan tabii ki biz de yollarız. Ama görüntüler hep aynı. Bu görüntüleri ben Kırım'da da gördüm. Ukrayna'da da gördüm. Hatta şimdi hükümet şeye de döndü. Ya arada dışarıdan ajanlar geliyor. Ajanlar içerisini sık kışkırtmaya başladı. Ajanlar silah dağıtıyor. Böyle ajan, silah dağıtan adamlar da görebiliyorsunuz bazı görüntülerde. Anlaşılan şu. Kazakistan lideri halkından o kadar uzak, o kadar kopuk ki o yüzde elli zamın bu kadar büyük bir etki yapacağını anlamadı ve görmedi. Bunlar da deneyimli liderler, deneyimli siyasetçiler. Görmedi maalesef. Şimdi buradaki adım devletin geri atması gerekiyor. Şimdi nasıl atacak onu ben bilmiyorum. Ama belli olan şu. Bu protestolar sadece Kazakistan'da kalması için çevredeki bütün ülkeler müdahale etmesi gerekiyor ve yardım etmesi gerekiyor. Zira bu Arap Baharı gibi bütün bölgeye de sıçrayabilir. Bence, benim şahsi fikrim. Neyse, programı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere.